Konumuz insanın biricik olması ve Cenab-ı Hakk'ın muhatabı olup hiç kimseye tanınmayan imtiyazların insana tanınmasıydı. Yani eşref-i mahlukat, ahsen-i takvimde yaratılmış insan, Allah'ın mahlukat içinde yaratmış olduğu biricik varlık. İşte sureti, ses teli, efendim parmak izlerine varıncaya kadar özel oluşu bunun delili olduğu gibi, bakın Allah bir başka yönüyle de bize ne kadar değerli olduğumuzu şöyle hissettiriyor. Bir misal vereceğim. Hayatınız boyunca insanlara iyilik yaparsınız. Bir hatanızın neticesinde sizin iyi geçmişinizi silerken ancak hayatınızı kötülük üzere yaşamışsanız, hep hatalar işlemişseniz, günahlarla hayatınız geçmiş ise yapmış olduğunuz bir tevbe ile Allah sizin kötü geçmişinizi siler. Bak, insanlara iyilik yaparsınız, bir hatanız ile iyi geçmişinizi silerken hayatınızı kötülük üzere geçirmişseniz bir tevbeniz ile Allah sizin kötü geçmişinizi siler. Bu Allah'ın insana ne kadar kıymet verdiğini, öyle kolay kolay zayi etmediğinin örneğidir. Cenab-ı Hak inşallah bunun farkında olup bir hayat yaşayabilmeyi bizlere ikram ve ihsan eylesin inşallah. Onun bizi yani özel hissettirdiği kadar biz de onu özel tanımaya gayret gösterelim.